Bugün hafta sonu ne yapıyorsunuz kızlar? Sıkıldınız mı? Ne yapıyorsunuz?
Ya sıkıldım.
Sıkıldın mı? Neden? Ama bugün okul yok. Bugün evde dinlenme zamanı.
Ben abla. Ne? Bunları alabilir miyim? Dur önce.
Kızlar.
Bebeğim var kontrolü.
Mira Hanım, paranızı unutmuşsunuz. Paranız orada kalmış. Hadi alışverişe devam edebilirsin.
Kaç yüz mü? Üç. Ne? Dört. Dört. Al. Şimdi veriyorum. Hadi şimdi ben al. İki tane geliyor sadece. Üç tane geliyor yani. Ben onu öpüyorum. Ben ne yapayım?
Mira sen de her şeye küsüyorsun ama. Ne oldu? Neden küstün Mira? Neden küstün ki? Tam bir sürü istiyor. Al bir sürü. Ne oldu Lina, küstü mü o yine?
Her gün küsüyor ya. Dur şimdi ödeme yapayım. Bu para çok. Ama bir şey yapmak yok. Yok tane. Al. Dur şimdi ödeme yapayım. Bu para çok. Ama bir şey yapmak yok. Yok tane. Al.
Bizden Mira yüzünü temizliyor. Sen de gitmek istiyor musun Lina?
Gideceğim.
Tamam. Sıkıldınız galiba. Babanızı arayayım, sizi markete götürsün o zaman. Linoş gel gel. Mira. Hı.
Hayır girmeyeceğim.
Mira ne yapıyorsun? Sen neden ağlıyorsun? Marketten geldin. Ne oldu? Orada mı kalmak istiyordun? Sen markette mi kalmak istiyordun? E neden ağlıyorsun? Ama orada orada kalamazsın. Orası market.
Mira, Mira bak ablam sana ne göstereceğim.
Bak abla sana muz almış.
Mira bak, bunda fiyatı var ya, bak benimkinin de aynısı. Şimdi mutlu olacaksın tamam mı? Bak benimki de aynısı. Bak muzun, muzununki de aynısı.
<laughs>
Ben seni niye duydum?
Çok seviyor seni ablan. Değil mi ablası?
Ne var? Anne sen söyleyeyim mi?
Ne aldın?
O beni bahçede öptü, ben de onun bahçede öptüm.
Süt mü aldın? Öyle mi? Süt mü aldın Mira? Al anneciğim.
Evet.
Ama öyle ağlarsan,
Mira bak, bu da senin kolan.
öyle markette ağlarsan marketçi abiler seni bir daha markete almaz.
Evet. Oğlum.
Ağlarsan almaz. Alır mı Lina?
Hı hı.
Hani sağlıklı yiyecekler alacaktık. Bu ne? Bu ne? Kim aldı cipsi?
Ben şarkıyı ekliyorum.
E tamam, o sağlıklı yiyecek mi o elindeki?
Evet, bu şarkıyı.
Tamam, o sağlıklı da bu sağlıklı mı?
Hayır. Bakma. Çabuk.
Kim aldı onu?
Ben aldım.
Abur cubur. Ben ne demiştim size çıkmadan önce?
Anne.
Sağlıksız yiyecek yok demiştim. Değil mi Lina?
Bana, bana şarkıyı aldım.
Hani sağlıklı yiyecek bana göster hani. Evet, o sağlıklı yiyecek biraz.
Bu şarkıyı.
Sağlıklı mı o?
Evet.
Değil bence.
Şarkı.
Bu sağlıklı mı? Bu.
Hayır. Avucu, avucu.
Evet, o abur cubur. Muz sağlıklı mı?
Hı hı.
Tamam, o sağlıklı. Onu kabul ediyorum.
Bana?
Onu kabul ediyorum.
Bana?
Onu da kabul ediyorum.
Bana?
Onu etmiyorum.
Hayır.
O sağlıksız.
Hayır.
Sen sağlıklı mısın sen?
Hayır.
Tamam tamam. Ama bir daha da ağlarsan marketçi abiler, ablalar seni marketten atar. Duydun mu? Lina sen ne yapıyorsun Lina? Sen ne yapıyorsun Lina?
Kolanın köpüğünü iç.
Ay, almayın şunu, almayın. Ne yaptınız markette? Ben siz ne yaptınız? Babanızı delirttiniz mi? Bence delirttiniz.
Yo, babam öyle kızgın değil ki. Bizi çok seviyor.
Öyle mi?
O
Mira marketten çıkmak istemiyor ki. Tamam, ben açarım, ver. Ver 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 ver.
Ama
Kapağını ne yapacağım?
Hı hı.
Kapağını da mı vereyim?
Hı hı. Bunları ne yapacağız biliyor musun? Gece bunları pizza yaptık ya.
Pizza mı?
Yine yapacağız. Bak yapacağız değil mi?
Açtım.
Başını göre.
Al. Yarın okul olsun mu?
Hı hı.
Hafta sonu ya siz hiç durmuyorsunuz, sıkılıyorsunuz. Okul daha güzel.
Hı hı. Hmm.
Yaptıkları şey. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hop şop hop şop. O ne? Seslere bak.
<laughs>
Diyorum ki gidin sağlıklı yiyecekler alın. Gidiyorlar yine cips alıyorlar. Böyle mi büyüyeceksiniz? Tamam böyle büyüyün siz.
Ben de ben böyle büyüyeceğim.
Sen öyle büyüyeceksin.
Hı hı.
Tamam sen öyle büyü. Lina sen nasıl büyüyeceksin? Cipsle. Yo. Sen cips ye.
Hı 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 hı.
<laughs> Yapma, gözüne girdi. Anca.
Mira gel cips partisi yapalım.
Kızlar ben ışığı kapatıyorum, siz sinema keyfi yapın, tamam mı?
Tamam. Korkunç film açacağız, öyle izleyeceğiz.
Korkunç mu?
Hı hı. Hayır, çocuk film istiyorum.
Hayır, korku filmi istemiyor.
Hayır anne. Şundan bir şu şu anne bir şey sen gitsene.
Yok, korku filmi açmıyorsun, tamam mı?
Hayır anne, kötü öğretmenler çocuğa kızıyor. Bak burası. Anne bak.
Nerede? Bu nasıl bir dizi ya?
Dizi işte. Anne o zaman sen git.
Hayır ben hiçbir yere gitmiyorum. Korkunç bir şey açma, Mira korkuyor değil mi Mira?
Ya anne bunu açayım, kedilere bak. Bunu ben benim en sevdiğim. Açayım mı?
Hangisi ya?
Bunu.
Aç bakayım.
Çocuk gidiyor olmuş mu?
Bunu mu? Evet, birlikte bunu izleyebilirsiniz kızlar.
Bir de kapat.
Tamam. O zaman ben gideyim mi?
Hı hı.
Tamam. Benim içeride işlerim var. Güzel güzel oturun. Kavga etmek yok. Tamam mı Lina?
E, ben öpeceğim.
Öpeceksin ablanı. Tamam, sen ablanı öp. Görüşürüz kızlar.
Görüşürüz.